Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün oyunda en çok sevdiğim Brock karakterinin bütün kozmetik ürünlerini satın alacağız. Market kısmına girdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi 52 tane kozmetik ürünün 43 tanesi var. Bütün kostümleri artık rozet mozet ne varsa oyuncu simgesi hepsini alacağım. Fakat almadan önce bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videonun başında sizlerden beğeni istiyorum. 2000 like gelirse bu tarzda videolara devam edeceğim. Ve biliyorsunuz ki içerik üreticisine destek kısmına slorien kodumuz da geldi. Beni destekleyenler için her hafta çekiliş yapacağım. Arkadaşlar market kısmına bu şekilde slorien yazıp ekran fotoğrafı aldıktan sonra bana Instagram'dan mesaj atın. Her hafta cumartesi günü bana bu şekilde marketten slorien kodunu desteklediğinin ekran fotoğrafını atan bir kişiye kostüm vereceğim. Ekran fotoğrafını bana Instagram'dan atın arkadaşlar. Onu da zaten yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz ve oradan her hafta mesaj atın. Her hafta cumartesi o şekilde bir kişiye kostüm vereceğim ve kanalın topluluk kısmında da kime verdiğimi açıklayacağım. Hazır kodumuz gelmiş. Ben de dedim ki bu şekilde sizlere sürekli hediyeler vermeye devam edeyim. Kodu destekleyenlere daha fazla vermiş olalım. Şimdi Brock karakterine geri dönecek olursak arkadaşlar, karakterde şu anda bakın 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20 tane kostüm bulunuyor. Ben de bunlardan şu anda Brawl Pass kostümleri yok. Altın Hacker Brock, Hacker Brock, KM Hacker Brock. Onun dışında Rocket Brown kostümü de bulunmuyor. 150 elmasa satılıyor abi bu kostüm. Yani bugün elmas yüklemesi de yapacağım. Onun dışındaki bütün kostümler bende şu anda mevcut. Onlarda bir sıkıntım yok. Ben bu 170 elması Supercell Store'un içerisinden alacağım arkadaşlar. Çünkü oyun içine göre burası biliyorsunuz ki daha ucuz. Supercell Store'dan da satın alım yaparken arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi slorien kodunu destekleyebilirsiniz. Çekiliş için bana buranın SS'ini de atabilirsiniz. Ya satın alım yaparken bir SS atın ya da dediğim gibi oyun içerisinden marketinde direkt SS'ini atabilirsiniz. Şu anda ben ödememi yaptım ve görmüş olduğunuz gibi tak diye 170 elmasımız geldi. Şimdi buna bir tamam diyeceğim ben. Onun dışında tabii ki Supercell Store'da da bir biliyorsunuz ki puan kasarak ödül toplama sistemi var. Buradan da DP katlayıcı almış oldum. 170 elması aldıktan sonra ben bir Brawl Pass'ime dönmek istiyorum. Şimdi Brawl Pass'imin içerisinde baya bir ödül bulunuyor benim. Şimdi star hediyelerini sizlerle birlikte tabii ki açacağım. Böyle burada da elmaslarımız vardı ama yani herhalde bir 170 elmas almam gerekecekti her türlü. Buradaki elmasları ben unuttum abi. Bak buradaki ödülleri videoya saklamıştım. Yani belki 80 alarak kurtarabilir miydim bilmiyorum. Belki de kurtarabilirdim ama neyse, fazla elmastan zarar gelmez. Yani paramız gitti ama yapacak bir şey yok hocam. Şöyle mücevherleri toplayamıyoruz. Oyuncu rozetimizi aldık. Şöyle bir star hediyesi daha. Star hediyesinden benim bu sezon inanılmaz şanssız gidiyor. Hep bir ender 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 veriyor. Önceki videolarda da toplamıştık. Yani hiç hoşuma gitmiyor bu. Buradan bir gizemli efsanevi bir şey bekliyorum abi ben. En kötü en sonda biliyorsunuz efsanevi star hediyemiz var zaten. Öyle bir avuntum da var tabii ki.
60 elmas aldık buradan. Ulan sanırım 80 elmas alsam bana yetecekti. Boşu boşuna 150 elmas aldım ya. Bak bu beni şu an biraz bir üzdü. Elmas fiyatları biraz pahalı arkadaşlar, biliyorsunuz ya. Bana çok pahalı geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama destansıdan 500 mücevher bayağı iyi bu arada. Evet, bir tane daha rozet aldık. Şöyle 90 elmas aldık abi zaten buradan. Harbiden 80 elmas alsam yetecekmiş. Ben gittim 170 çektim. Ulan ne kadar içime oturdu şu an, biliyor musunuz arkadaşlar? Acayip içime oturdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi artık o elmasları da başka kostümlerde bir şeylerde kullanırız. Ender Star hediyesi altın verdi. Şimdi şu krediyi almam lazım çünkü Brock kostümlerini de buradan toplayacağız. Şöyle hop şu altında toplayalım. 3 Brock kostümü görmüş olduğunuz gibi zaten burada. Onları en son alırız. Bu yüzden Star hediyesi açmaya devam etmek istiyorum. Bu arada bu sezonda bana 2 tane destansı çıktı bu Brawl Pass'ten. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Şikayetçiyim hocam. Şikayetçiyim. Gizemli efsanevi nerede ya? Bunu saymıyorum. Bunu zaten kendin veriyorsun da sen. Şöyle efsanevi bir açalım bakalım. Tüh ya, vallahi yuh ya. Hani adeta hiçbir şey vermedi. Gerçekten çok ayıptı hocam bu. Neyse, Brock kostümlerimizi alıyoruz. Altın Hacker Brock ile birlikte başladık. Bunu seçmeyeceğim abi. Bunu seçmek istemiyorum. Benim en beğendiğim şu görmüş olduğunuz 48. kademedeki. O yüzden ona en son alacağım. Şöyle isterseniz ikinci Brock kostümümüzü bir satın alalım. Hacker Brock'un orijinal hali bu. Renk seçeneği değil. Oyuncu simgesi ve rozeti de var. Son olarak KYM Hacker Brock muydun sen? Neydin abi? KYM Hacker Brock. Evet, şimdi bunu şimdi seç yapacağım. Bununla birlikte bir maçımızı atalım. Rozeti de geldi. Rozetleri takmayacağım çünkü hareketli rozetler değiller zaten. Brawl Pass Plus'tan da son olarak görmüş olduğunuz bu bir bot ünvanını almak istiyorum. Ben kendimi takmayacağım. Ben bot değilim. Teşekkür ederim. Yani şöyle bir ünvanlarımıza baktığımız zaman da bayağı bir doldu taştı arkadaşlar burası ya. Ben zindan ustasında kalacağım. Önceki bölümlerde hatırlarsanız Draco ustası olmuştuk. Onunla beraber oynamadık. Bu videoda oynayalım. Yalnız arka planla muhteşem uymadı mı şu anda kostüm? Bayağı güzel oldu abi. Şimdi 55'te 50 yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz bu güzel bir ilerleme oldu. Geriye bir Rocket Brown'umuz kaldı. Rocket Brown'un oyuncu simgesi bulunuyor. Onu da Rocket Brown'u açtığımız zaman almış olacağız. Onun dışında benim burada iki tane de destansı rozet eksiğim var. Evet biliyorum belki çok saçma gelecek ama ben abi bu Brock karakterinin koleksiyonunu tamamlamak istiyorum. Bu videonun amacı zaten bu ya. Almazsam ayıp olur. Bu yüzden bunlara 3000 mücevher bayılacağız. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle özel rozet. Özel rozeti güzel. Bunu takacağım birazdan. 1500. Hocam buna da verdik. Valla baya bir harcama yaptık. Hala like atmayan varsa bir like'ınızı atın arkadaşlar. Şimdi konseptten baya bir alakasız ama ben bir şey daha satın almak istiyorum. Burada ender kostüm geldi. Birincisi Kara Şövalye Draco arkadaşlar. Buna bir buradan 1000 mücevheri vereceğim. Bir tane daha var. Onu da satın almak istiyorum. Şöyle bir şimdi seç diyelim. Draco'da zaten kostüm bulunmuyor. İkinci olarak da Gala Mortis kostümü. Buna da aynı şekilde 1000 mücevheri veriyorum ve ender kostümleri tekrardan 66'da 66 yapmış oluyoruz. Buna tabii ki şimdi seçlemeyeceğim. Mortis'e çok daha güzel kostümlerim bulunuyor. Şimdi hocam Brock karakterine geldiğiniz zaman bakın şu aşağıyı bir kaydırayım abi. Şu heyecanı bir yaşayalım. Oğlum kaydır kaydır bitmiyor bak. Birazdan Rocket Brown'u da alacağız. Öncelikle bir KM Hacker Bro'da denemek istiyorum. Onun dışında hocam şöyle bir özel rozetimizi şuraya bir takalım. Kalpli olan da güzel. Kalpli olanı da çıkarmak istemiyorum. O da burada kalsın. KYM Hacker Bro'muzla birlikte savaş topuna şu anda giriş yaptım. Savaş kartında da bence gayet güzel gözüküyor. Yani bu Hacker Brock'lar arasında benim en beğendiğim bu kostüm oldu arkadaşlar. Evet, USB bellek de fırlatıyoruz. Hocam bu kostüm daha ne yapsın be? Bu kostüm daha ne yapsın? Hocam buyurun. Topunuzu atıyorum. Topunuz gelsin. Topunuzu keseriz hocam. Şimdi şöyle bir kanki. O helalsin helalsin kankim benim. Bravo kankim benim. Şöyle ben golümü atmak istiyorum. Garanti oynarım hocam. Ama Mortis'i o topu orada kaptırmam. 1-0 yaptık güzel bir şekilde. Ya bence efekt olarak da çok güzel. Görünüş olarak da çok güzel. Ona dikkat edin çocuklar. Aa, ben gole gidiyorum. Mortis'im. Mortis'im gol. Mortis'im neredesin? Arkada Poco kesmeye çalışıyor. Yapma be kardeşim be. Buradaki olay o değil ki ama maçı kazanmak. Hareketimizi de bir görelim. Hareketimiz de yine bence gayet güzel. Hocam daha ne yapsın bu kostüm be? Bu kostüm daha ne yapsın? Benim beğendiğim bir Brock kostümü oldu abi. Buna diyebileceğim gerçekten bir şey yok. 10 numara 5 yıldız. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Bizim bir de Rocket Brown kostümünü alıp bu işin fişini çekmemiz lazım diyecekken az önce bir şey fark ettim. Bu spreyi de satın almam gerekiyor. Bunu es geçtim. Bu spreye de 750 mücevher. Bunu Brock dışında başka bir karaktere sanırım yapacağım arkadaşlar. Bana biraz saçma geldi bunlara bu kadar mücevher harcamış olmak. Destansı kostüm alabilirdim abi. 3 tane yani şu 2 tane rozet bir tane spreye 5000 verdik zaten neredeyse. Çok mantıklı değil yani. En sevdiğiniz karaktere yapın bu hareketi. Bence başka karakterlere yapmayın. Dediğim gibi çok mantıklı değil. Destansı kostüm alsanız çok çok daha iyi olur. Rocket Brown hareketini yaptı. Çok güzel gözüküyor abi. 149 elması tabii ki bu kostüme de buradan vermek istiyorum. Brown Friends kostümünü de buradan açmış olduk. Şöyle şimdi seç diyeceğim. Bunda da oyuncu simgesi ve rozet aynı şekilde bulunuyor. Ve artık oğlum 55'te 56'ya yükseldi lan. Bunun bir tane rozeti vardı. O rozeti göstermiyordu. Ondan dolayı muhtemelen 56'da 56 yaptık. Brock'taki her şeyi satın almış oldum arkadaşlar. Şu aşağıdakiler de gözüksün. Karakterin şöyle bir kostüm kısmına bakmak istiyorum. Abi yani kaydır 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 bitmiyor. Oyunda zaten şu anda biliyorsunuz ki en fazla kostüme sahip olan karakter Brock karakteri. Benim artık bu karakterde son bir isteğim var. Ya bir ara bir tane de efsanevi kostüm getirin. Başka da hiçbir şey getirmeyin. Biliyorum son iki güncellemede böyle 7-8 tane bir sürü kostüm getirdiler ama hepsi neredeyse renk seçeneği. Bu yüzden son bir dans ben efsanevi kostüm istiyorum. Şöyle bu arada spreyi de kullanmadık ama hangisini kullanalım? Ya Zeus Pro 12 kalsın abi. O güzel çünkü. Rozetleri zaten ellemeyeceğim. Bir dakika, şu hareketli mi? Hareketli değil. Şu anda hareketli olmadığı için yenileri takmayacağım. Kalpli hala kalabilir. Şöyle bir seçelim. Rocket Brown'la birlikte de maçımıza girdik. Bak bu sefer karşısı bir tık daha problemli duruyor. Hocam şöyle bir spreyimi basmak istiyorum ben. Spreyimi bir göreyim. Onun dışında şöyle bir de... Aa, gol yedik lan. Aa, helal lan sana. Lan oğlum niye geri adama veriyorsun topu? Zaten canımız az.
Tamam, şöyle bir ulti. Güzel güzel. Ben bu şeyleri deneyeceğim diye patates oluyordum arkadaşlar bu arada. Yani ateş edemedim, aim alamadım orada. O çok hoş olmadı. Kardeşim. Fengim, şu adam ulti verme. Helalsin. Helalsin. Bizimki gol mü attı? Bizimki gol mü attı? Atmadı. Ucundan. Aynen sıkıştır. Helal kardeşime. Şöyle bir. Şöyle bir. Oraya bir ulti patlattım. Oraya bir ulti. Spike'ım ölsün. Aa, top gelmiş bana. Şak sen yedin onu. Şak sen bunu da yedin. Oğlum oraya gitme lan. Hayır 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 hayır. Canım çok az. Aman diyeyim. Oğlum lan. Lan. Onu da tuttum. Onu da tuttum. Ne oynadık oraya yalnız. Fena oynadık. Çok iyi oynadık. Güzeldi. Güzeldi hocam. Spike'ım. Of of. At artık şu golü. Çok güzel gittin tamam ya. Eyvallah da. Golü atman gerekmiyor mu ya? Hocam nereye kaydı o? Aa, gol geldi. Vallahi gol geldi. Güzel güzel güzel. Fang'de hiper şarj var. Bak bak. Bekle. Ben de desteklerim. Oğlum Fang. Neredesin oğlum? Tamam. Tamam. Tamam, öldü o. Tamam. Şuraya bir ulti bir tane daha. Patatesler. Hadi Fang'im gol at. Fang'im gol at. Helalsin. Güzel oynadık yalnız. Biz de Brock'la gerçekten iyi işler çıkardık hocam. 4'e 2 oynamışız. Yeterli hocam. 50.000 hasar vermişiz. Adam bizden bir tane kill fazla almış. Siz görmüyorsunuz. Neyse. Sağlık olsun. Onu da görmeyin arkadaşlar. Böyle 824 kupaya da karakteri getirmiş olduk. Ya Bro 35 rütbeye falan kasmayı düşünmüyorum. Bu karakterde yapabileceğim artık son bir şey kaldı. O da ustalığını kasmak. Ya boom diye bir ustalığı olduğu için onu da hiç kasasım gelmiyor. Yalan olmasın. Kötü bir ünvan çünkü bu. Bilmiyorum, belki onu da bir ara yaparım diyorum ve arkadaşlar bu şekilde bütün kostümleri satın almış olduk Brock'ta. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.